Günaydınlar güzellerim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evime. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, kahvaltıya ben böyle pankek yaptım. Ee, bir de menemen yaptım. Çayımı da demledim, döktüm zaten. Şimdi hemen masaya götür. Yumuşacık da olmuş. Şöyle bir tane baktım. Normalde sevmem. Yani benim yediğim ya bir ya ikidir. Fazlası olmaz. E, Mikail de aynı şekilde. Genelde bunu Mustafa ve Emre. <laughs> Yani onlar seviyor. Hemen kahvaltımızı yapıp güne başlayalım. Evet, saçlarımı şöyle fön çektim maşayla. Bir de Elidor'un elektriklenme önleyici argan yağı bal şekillendirici bakım kremi Elidor'un da e, bunu sürüyorum. Saç diplerine sürmemeye çalışıyorum. E, çünkü o zaman saç dökülmesine sebep oluyor. <laughs> Zaten saçlarım normalde de e, dökülüyor. Ama genelde saç diplerine kesinlikle sürmeyin diyor. Yani kuaför de sordu. Normalde evi süpürdüm ama tekrar şuraya bir süpürge açacağım. Şuraları bir temizleyeyim. E, mutfağa geçip güzel bir e, bazlamalık hamur yoğuralım. Bir de poğaçalık hamur yoğuracağım. Poğaça hamurunu buraya ayarladım. Eldivenimi de giydim. E, bazlamalık hamurunda şöyle mayasını e, ve suyunu hazırladım. Şöyle içine de azıcık şeker kapattım. Şimdi bu e, böyle kabarsın, aktif hale gelsin. Hamuru yoğurdum. Şimdi bunu alayım. Havada yağmurlu. Kurutmada kuruttum bütün çamaşırları. Şimdi ütüye başlayacağız. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun genç?
Video izliyorum.
Şimdi babası da kitaplarını alacak. Nasıl gidiyor genç?
İyi gidiyor.
Hangi derste zorlanıyoruz? Türkçe kızlar. Türkçe'de hangi konu?
İletişim.
İletişim mi? <laughs> Niye senin iletişimin güzel değil mi?
<laughs> Ay, bir de fizik miydi?
Fiziği iyi anladım. Sözel kısmı, sözel kısmı var onun.
Hmm.
Sayısal kısmı anladım.
Tamam. Poğaçanı yoğurdum beyefendi. Yanına bir şey istiyor musun? Sadece poğaça yeterli oluyor mu? Geçen haftaki yaptıklarım hmm, değil mi? Pek şey değildi.
Yedim onları ya.
Yedin mi?
Ama midemi yaktı onlar.
Niye?
Ne bileyim.
Hmm, iyi hadi bakalım. İlk hedefimiz ütü. <laughs> Şöyle birazcık yaptım. Ayarladım. Okul tişörtleri. İşte Mikail'in, Emre'nin, bizim şöyle evde giydiğimiz. Az bir şey kaldı arkadaşlar. En zorlandığım yer şey bu kol dikiş yerleriyle pantolondaki bu dikiş yerleri. Ay bunun bilmiyorum bir püf noktası var mıdır? Yani elimden geldiğince çift dikiş yapmamaya çalışıyorum. Yani ona çok dikkat ediyorum. Olduğu zaman işte bir kere o çift dikiş olduğu zaman onu tek dikişe düşürmek çok zor. Bu haftada her şeyini hallettik yine. Temizledik. Ay bir de bir, ben sizle bir videolar paylaşacağım. Bir videolar paylaşacağım. Yemin ediyorum seyrederken yüzünüz hep böyle gülümsemeyle seyredeceksiniz. seyredeceksiniz. Ee, Yelda'cığım bana Sarp'ın videolarını attı. Epeydir aslında hani diyordum atacaktı da bizim çocuğumuz, Tosbi'miz öyle duran bir çocuk olmadığı için tam böyle keyifli bir anında çekti. Fakat sonunda yine bir ağlaması var. Dur orayı da paylaşayım sizle. Fazla ilgiyi de sevmiyor. <laughs> Çok tatlı çıkmış kızlar var ya. Ama vallahi işte niyet ediyoruz bazı şeyler ama işte olmuyor. İmkanlar, zaman maalesef olmuyor. Gelin ata binmiş ya kısmet. Normalde ben çoktan gidecektim. Mikail arıyor. Bir saniye. Pazara gidiyormuş. Ne alayım dedi. Ben dedim ben de gelecektim pazara. Bir bekleseydin beni. Aysun dedi yapayım geleyim dedi pazarı bir an önce. Yağmur da şimdi yağar filan. Tamam dedim o zaman. Ben de isteklerimi söyledim. Sebze, meyve ama az. Çünkü evde pırasa var. Geçen hafta aldım, yapmadım. Patlıcan var. Zaten taze fasulyeyi de yeni yedik. Ispanak alma dedim. Yoksa al desem miydi? Ay ıspanaklı börek de çok güzel oluyor. Öyle arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir gömlek kaldı ve ütü bitti. Demek ki e, ütü böyle zamanında yap, yaparsanız böyle ütü yaparken de zorlanmayız. Yani bugünkü ütü beni inanın hiç yormadı. Saçımı, ay saçımı şurası toka taktım önüme gelmesin diye, pardon. <laughs> Unutmuşum videonun başından beri. Toka şuramda. Önüme geldiği zaman ben huylanıyorum arkadaşlar. Biraz huyluyumdur ben. Hadi mutfağa geçelim. Onu da yapayım da.
Evet arkadaşlarım, telefon <laughs> Emre şeyde Mustafa'da. Şimdi böyle poğaçaları yapacağım. Zeytini yapacaktım. Fakat ben de erindim. <laughs> Mustafa Bey de erindi. <laughs> Anne dedi boş yap, yanına da bir vişne suyu alıyorum. Şöyle hazırladık. Ama bir tanesini bir tepsiyi artık kaç tane çıkar bilmiyorum. Cepli yapacağım. Cepli poğaça oluyor ya.
O ne oluyor?
Arasına yeşillik, domates, salata.
Bizim yurtta haşhaşlı lokum çıkıyor.
Seviyor musun?
Hmm, bilmiyorum yani.
Nasıl?
İki kez dedim de
Hoşuna gitmedi mi?
poğaça gibi.
Hoşuna gitmedi mi?
Yok.
Orada mayaya gelsin. Şimdi gel Mustafa'cık. Cepli poğaçayı da
Ortası boş mu?
bak bu da böyle boş oluyor da yavrum. Heh. Şimdi böyle yuvarlak yapıyoruz. Şöyle sıvı yağını sürüyorum her yerine. Bak böyle. Sonra böyle.
Sonra onu sarıyor mu tekrardan?
Hayır hayır. Sonra şöyle. Bu pişecek ya. Şuraları böyle şey oluyor, açılıyor. Anladın? Arkadaşlarım bazlamaları da böyle ayarladım ama çok zorlandım. Çünkü hamuru o kadar böyle yumuşak yoğurdum ki bayağı böyle elimi unladım, masa örtüsünü hiç tezgaha götürmedim. Her şeyi bu masa, masa örtüsünün üstünde yaptım. Şimdi üzerine örteyim. Şöyle bir on on beş dakika dinlensin. Sonra kısık ateşte tavada pişireceğim. Kızlar bazlamayı ben bu gözde yaptım ocağın. Hoşuma gitmedi. Kızartma işlemi bittikten sonra bu, e, ocağın böyle yüksek ateş veren kısmında, şu büyük kısmında yapacağım. Şimdi çocuklar yemeğini yiyor. Emre dışarı çıkacak. Onun az bir işi var. Mustafa'nın da karnı acıktı. Biz de karı koca baş başa yiyelim o zaman dedim. Köftelerde son bir posta daha kızartıyorum. Bir gece var ya dinlendiği zaman daha da bir güzel oluyor köfte.
beş liranın bile çok önemi var hayatım. beş lira bile.
<laughs> Bugün kaç lira verdin?
Nereye?
Şey arabaya.
dört bin lira lastikler.
Evet.
dört tane lastik dört bin lira.
Hı hı.
iki yüz lira bunun kitaplarına verdim. üç tanesi
Hayatım Trendyol'dan niye almadın? Ben linkini bırakırdım.
Ondan uğraşamam hayatım, çocuk gidecek ya.
Aşkım ben de kasamıyorum. <laughs> Niye öyle yapıyorsun?
Ondan sonra Cema başka?
Ha, başka?
Pazara gittim.
Orada ne kadar harcadın?
İki tane balığa yüz yirmi lira verdim lan. <laughs> İki balık.
<laughs> Onu yer, onu yerken nasıl yeriz?
Çok güzel, afiyetle.
<laughs> Evet, iki tane de. Ne kadar tuttu pazar?
iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz.
dört yüz lira. Velet Dalin amin mi? Toplamda kaç lira? dört
dört bin altı yüz lira.
dört bin altı yüz lira. İyi.
Maaş aldık gitti.
Sen ne zaman maaş aldın?
Bugün.
Bugün ayın on beşi mi?
beş bin lira gitti.
Ah benim can, benim canım kocam.
Velet dali amin. <laughs>
<laughs> Herkes yemeğini yedi, dışarı çıktı. Şimdi arkadaşlarım, bazlamalarım şekil, <laughs> önümden çekil. Lütfen gülmeyiniz <laughs> arkadaşlarım. Tavaya koyarken bir sağa e, dağıldı, bir sola dağıldı. Toparlayamadım. Şöyle pişirdim. Yumuşaklığına hiçbir şey diyemem. Fakat e, bezin üstünde mayalan mayalandı. Pardon, mayalandı. Alırken alamadım. O kadar yumuşak yoğurdum ki, ama pazardaki kadın yumuşak yoğur dedi. Ben de öyle yoğurdum. Koyarken çok zor koyuyorum. Bunun bir püf noktası nedir? Cancağızlarım bana bir söyleyin lütfen. Şöyle, yani yumuşaklığı çok güzel. Bu da sıcak. Peçeteye de yapışmıştı. Dur şimdi şunu şöyle bir alayım. Bazen böyle bir şey gösterirken ya yapışıyor ya düşmüyor. Bakın yumuşaklığı çok güzel. Un, tuz, ılık su, maya. Bu kadar kattığım malzemeler. Böyle oldu. O da koyarken. E, poğaçalar çok güzel oldu. Yumuşacık. Hani böyle çocuklarınızın beslenmesi için de fikir olsun arkadaşlarım. Biraz benimkiler sağa sola kaydı ama siz eminim daha güzel yaparsınız. Şimdi bunları pişirdikten sonra mutfağımı hemen halledeyim. Yani buradan bir saate çıkamam tahmini. Böyle. Bakın. Bunu da atık yağlar var. Onun için şimdi bir kaba aktaracağım. Atık yağları böyle alıyorlar arkadaşlar. Lavaboları falan sakın dökmeyin. Onu da halledeyim. Şöyle vallahi her şeyi olduğu gibi çekiyorum. Palamut'ta. Şimdi ben bunu bir kaba alayım. Güzel yıkadım, tuzladım. Ee, dondurucuya mı atayım ki? Ama yarından sonra pişireceğim. Ee, artık bunu da böyle değerlendireceğim. Kalan patates köftelerimiz de böyle. Buralar temizlenecek. Çok işim var burada.
Ay şükürler olsun. Mutfak bitti. Makineye koydum bulaşık. Hem de böyle elimle de yıkadım. Tepsilerimi filan. Şu kurutmalıkta şöyle koydum. Sabaha kadar kurusun arkadaşlar. Şimdi bir kahve yapalım mı? Şöyle güzel bir kahveyi hak ettik, değil mi? Hadi sizler, siz de benimle birlikte şöyle güzel bir kahve yapıp karşılıklı içelim mi? <laughs> Şöyle yapalım. Vallahi bir de yanına ben bir kurabiye de çıkartacağım. İlk önce bunu alayım. Şuraya koyuyorum kabın şeyini de ölçüsü, ölçeğini. Şuraya, şu, bunları da ayarladım. E, bu, fakat bunun kapağı yokmuş. Bunu başka bir e, böyle kaba aktaracağım. E, dedim bunlardan da götür oğlum. Götürmeyeceğim dedim. Mandalina götürecek. Bunu götürecek. E, bir de yine böyle atıştırmalık bir şeyler istedi. Meyve suyunu falan zaten alıyor oradan kantinerken. Hadi şimdi kahve yapalım ki. Öldüm var ya yorgunluktan. Yemin ederim bacaklarımı hissetmiyorum. Şunu da açmak o kadar zor ki. Oğlum gelsene. Gel. Şunu açamadım. Anneciğim. Hadi gel annem. Valizini de yerleştirdim bunun. Hadi şunu aç anneciğim.
İyi tamam.
Sen de içecek misin kahve?
Hayır.
Hiç içtin mi hayatında? Yok.
Tadına baktım.
Tadına baktım. Beğenmedin mi? <laughs> Şey yapacağım mı? Nescafe oğlum.
Hayır.
Hmm. Kurabiye de getirsene bana.
Nerede?
Bak şurada kavanozda. Ver onu bana anneciğim. Sen bunu bak bir tadına bak, çok güzel. Bir tane de bir kurabiye. Şu var ya, inanılmaz lezzetli. Çok güzel ve bayatlamayan bir kurabiye. Sizi de böyle mutfağımda gezdiriyorum. Bir sağa bir sola arkadaşlar. Çöpü de ayarladım. Mikail gelsin. Aşağı hemen döksün arkadaşlar. <laughs> Şöyle dursun. Şu çiçeğin acaba son fiyatını merak ediyorum. Bakalım ne kadar oldu fiyatı. <laughs> yüz küsür liraya mı ne almıştım onu ben? Evet. Evet, evet, evet.
Acaba ben bunun şu ayarını mı alsam? Hah, Emre geldi büyük bir ihtimal. Kahve içiyordum. İçer misin? Siz nereden? Düğünden.
Hmm, geldim.
Aynen. Kahve içer misin?
Yok hayatım şimdi.
Hadi sana da yapayım.
Sen bilirsin.
Yapayım.
Yap.
İyi hadi sana da. O zaman bunu sen iç. Ay ben tekrar o zaman yapayım. Evet. Şuraya bastım. Orta fincana. Ee, yine tek kişilik fincan. Ve böyle oldu. Demek ki geçen ben buraları kurcalamıştım. Demek ki değiştirmişim.
Arkadaşlarım şimdi ben bu konuşmayı pazar günü çekiyorum. Bu, buraya kadar olan kısımları ben cumartesi günü çekmiştim. Bir de videonun tam en sonunda Sarp'ın videolarını ekleyeceğim. Şimdi o kısma gelmeden önce de Bartın'da yaşanan göçük olayına değinmek istiyorum. Allah'ım ailelerine sabırlar versin. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. kırk bir tane gencecik, delikanlı, fidan gibi hepsi. Bakıyorum haberlerde hepsi gencecik. Hamile olan, e, çocuğu çok küçük olanlar var. E, bir işçimiz de doksan sekiz mezunu, Ticaret Meslek Lisesi mezunu. Kendi okulumun Facebook'tan hani sitesini takip ediyorum. Orada Hasan hocamız paylaşmış. Haberlere bakınca insanın yüreği dayanmıyor. O annelerin, o eşle, eşlerin, babaların feryatları, evlatların beklemesi. Allah'ım sabır versin. Yaralılara da acil şifalar diliyorum arkadaşlar. Çok üzücü bir durum. Türkiye'mizin de başı sağ olsun tekrardan bunu söylemek istedim. Şimdi Sarp'ın videolarını da ekledim. Kendinize çok iyi bakın. Şunu da söyleyeyim bir de. Benim babam da maden işçisi, madenden emekli. Zonguldak T T K'da maden işçisiydi ve yer altında çalışıyordu. Her sabah giderken, e, babam, e, annemle hakkını helal et derdi bir gün. Yani her gün o evden çıkarken hani gidiyorum ama dönmeyebilirim de. Ekmeklerini taştan çıkartıyorlar. Allah'ım sabır versin. Çok büyük sabır versin.
Aşkım.
Ne yaptın sen? Senin ağzından artık köpükçükler çıkıyor. Dişler mi geliyor yoksa? Dişler mi geliyor yoksa? Oy! Şu an Zortingen. Bir tane Zortingen geldi. Değil mi? Kakalar mı geliyor yoksa? Evet. Teyzeler seni çok özlemiş. Onlara buradan bir şey söylemek ister misin? Hı? Bir gülücük atmak ister misin teyzelere? Teyzelere bir gülücük atmak ister misin? Teyzeler seni çok özlemiş. Çok özlemiş, çok özlemiş, çok özlemiş. Evet, evet. Aynen. Onlar da seni çok sevmişler. Evet. Aha, hoşuna gitti değil mi? Hoşuna gitti tabii. Tabii hoşuna gitti. Hı? Değil mi anneciğim? Değil mi bir tane? Hı? Ay ben seni yerim. Ben seni yiyeceğim, ben seni yiyeceğim, ben seni yiyeceğim, ben seni. Artık yoğrulma vaktin de geldi. Yoğurabiliyoruz seni. Teyzeleri bu büyüdü, kocaman oldu. Biraz sinirli bakıyor, uykudan uyandı. Evet. Evet. Ama ara ara gülüyor. Ara ara gülüyorduk, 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 gülüyor. Tospik kafa. Tospik kafa. Anneciğim sana tospik diyorlar. Ne diyorsun bu konuya? He? Teyzen alıştırmış. Herkes sana tospik diyor. Tospiğimiz diyorlar. Tospiğimiz diyorlar. Sana tospik, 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 tospik diyorlar. Gidelim teyzeye de tospikleri görsünler onlar. Değil mi? Gidelim teyzeye tospikleri görsün. Evet, katılıyorum anneciğim. Katılıyorum bir tane. Çok haklısın. Evet. Evet. Senin söylemek istediğin bir şey var mı bu konuya? Tospik olmayı kabul ediyor musun sen? Hı? Tospik olmayı kabul ediyor musun? <laughs> Tospik olmayı kabul ediyor musun? Ay tükürükler çıktı bir sürü. Dişler mi geliyor acaba? Dişler mi geliyor acaba? Yerim o seni ağzını. Evet. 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 Evet, heyecanlandın değil mi? Heyecanlandın teyzeler seni görecek diye. Teyzelerin güzel kızları meseleden eklesin. Değil mi? <laughs> Güzel kızlar deyince hoşuna mı gitti? Hoşuna mı gitti senin? Güzel kızlar deyince hoşuna mı gitti senin ya? Ay, seni yerim ben. Öpüyoruz teyzeleri kocaman.
Oh, uyku geldi. Evet, o da öpüyor sizi. Bye bye. <laughs> Al tamam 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 tamam. Video çekmekten hoşlanmadı kaprisli seni. Seni kaprisli seni. Tamam tamam anne.